Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunda neler olacak? Hepsine tek tek bakacağız. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, neler olacak, hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız. Burada önemli olan en sıcak kartı seçmek, yani enerjisini en iyi şekilde bize yansıtan kartı seçmek arkadaşlar. Üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir elimizde asamız, bir elimizde narımız var. Emeklerimizin karşılığını isteklerimize fazlasıyla alacağız. Ama yapmamız gereken en önemli şey, gördüğünüz gibi burada sıra dağlar var, zirveyi gösteriyor, zirveye çıkacağız ama kimseye güvenmememiz gerekiyor. Sırtımızı duvardan başka hiçbir yere dayamayalım çünkü arkamız boşluk, gördüğünüz gibi düşebilirsiniz. Özellikle İmparator kartı üç tane çok güzel müjde veriyor bize. Birincisi, uzun zamandır istediğiniz ve beklediğiniz olayların gerçekleşeceğini söylüyor. E, kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve e, aşk hayatınızı sağlam temeller üzerine oturtturmanız gerektiğini ve bunların da olacağını söylüyor bize. Ama aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken lütfen kimseden yardım almayın. Alacağınız yardımlar karşısında hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ve olayların seyri her ne kadar sizin için olumlu olsa da mutlu sonuçlar verse de boşlamamanız, safsaklamamanız, dört elinizle işinize sarılıp devamını getirmeniz gerektiğini söylüyor bize İmparator kartı. Aşk hayatınızda da çok müjdeli haberler beraberinde gelecek. Daha net kararlar alacaksınız. Bu kararlar sonucunda da her şey daha net ve berrak olacak arkadaşlar. İlişkinizde daha e, oturaklı bir dönem olacak. Bunu da sakın unutmayın ama aşk hayatınızda da iş hayatınızda da alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu yüzden kimseye güvenmemenizi öneririm. Özellikle biriniz bin olacak. Nar var elinizde arkadaşlar. Kısmetiniz gittikçe çoğalacak. Ee, bu yüzden aklınızdakileri, cebinizdekileri ve aklını atacağınız adımları kimseye söylememenizi öneririm.
Ve bunların hepsi çok hızlı bir şekilde olacak. Öncelikle bunu söyleyeyim ve bir işe başvurmazsanız ya da iş teklifi bekliyorsanız bu en kısa zamanda hayatınıza girecektir. Hoş, hiç beklemediğiniz bir anda hop diye karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gördüğünüz gibi burada rüzgara karşı dört nala koşuyoruz ve elimizde kılıcımız, şaha kalkmış bir durumdayız neredeyse. O kadar hızlı gidiyoruz. Lütfen mücadelelerinizden vazgeçmeyin. Lütfen savaşınızdan vazgeçmeyin. Lütfen aldığınız kararlardan vazgeçip geri dönmeyin arkadaşlar. Ne pahasına olursa olsun yapmanız gereken tek şey savaşınızla, mücadelelerinizle yüzleşmek ve savaşmak. Ve imparatorluğa ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Son, eninde sonunda o tahttan, attan inip o tahta çıkacaksınız. Yapmanız gereken tek şey geri dönmemek, geriye bakmamak, kaçmamak. Unutmayın, mutlu sonuçlar, mutlu olaylar olsa da boşlamamanız lazım. Olayların seyri ne kadar hani git istediğiniz gibi gitse de dört elinizde işinize gücünüze sarılıyorsunuz. Bu aşk hayatınız için de geçerli. Aşk hayatınız demişken karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var arkadaşlar. Kupa ikilisi bize bunu söylüyor ama bunu korumak için yakın çevrenize çok iyi dikkat etmeniz lazım. Çünkü maalesef ilk kartımızın dediği gibi çevrenizdeki insanlar dost görünümlü düşmanlar. Kimseye güvenmeyin. Özellikle alacağınız yardımlara. Aşk hayatınızda şunu söyleyebilirim. Partnerinizle ya da eşinizle hiçbir sorununuz yok. Bunun aranızdaki sorunların en büyük nedeni çevrenizdeki insanlar ve çevrenizdeki insanları ilişkinize, hanenize müdahale etmesine izin vermeniz. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. E, lütfen üçüncü şahısları ilişkinize de işinize de karıştırmayın. E, İş hayatınızda da size gösterdiğiniz uyum ve başarı sayesinde bir fırsat verilecek. Bu fırsatı da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ve bu fırsatı da yaparken, değerlendirirken lütfen kimseye güvenmeyin. Özellikle yanınızda çalışan arkadaşlarınız sizi ne kadar seviniyor gibi görünse de çatır çatır çatlayacaklar size bu fırsat verildiği için. Lütfen kimseye güvenmeyin. Kova burcu arkadaşlarım, aksi takdirde üzülen siz olursunuz. Çünkü çevrenizi çakallar sarmış. En kötüsü de bu çakallar dost görünümlü çakal, yani aslan postu giymişler. Lütfen çok dikkat edin derim. Ee, biz şu an sevgili değiliz ama durmadan mesajlaşıyoruz ve görüşüyoruz dediğiniz kişiyle de yakın zamanda sevgili olacaksınız. Partneriniz yoksa da yine çevrenizden birisiyle sevgili olacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden çevrenizi çok iyi gözlemeniz gerekiyor. Wow. Bakalım bir sonraki kartımız Kılıç Kraliçesi.
Hayatınızdaki engelleri aşacaksınız. Tek bir engeliniz kaldı zaten. Bu engeli de kolaylıkla aşıp zirveye oturacaksınız arkadaşlar. Krallar zirveyi temsil ediyor çünkü sizin de zirve için bir adımınız kaldı. Ama Kılıç Kraliçesi kesin ve net konuşuyor ve bize şunu diyor. Süregelen yaşantınızda, atacağınız adımlarda, alacağınız kararlarda ne olursa olsun yapmanız gereken tek şey aklınızı kullanarak hareket etmek. Ki sizin için bu çok önemli. Özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi bulutlar kraliçenin kafasının altında kalıyor. Bu da süregelen yaşantınızda her şeyin daha net ve daha berrak olacağını, özellikle eşinizle ve partnerinizle sorunlarınız varsa sorunlarınızın ortadan kalkacağını söylüyor ki bu sorunların en büyük üçüncü şahıslar yüzünden gerçekleşmesi zaten daha kötü bizim için ama hayatımızdan çıkacaklar. Özellikle bir kadın tarafından lütfen alacağınız yardıma çok dikkat edin. Bu zamana kadar çok iyi gitti falımız. Bakalım bundan sonraki dört kartımız bize neler söyleyecek. Ama ben bir dipnot söyleyeyim. E, açıklama kısmına İnstagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. İnstagram hesabımdan da takip etmenizi isterim. Yaparsanız da takip ederseniz de çok sevinirim. Aynı zamanda sizler için yine bir Facebook hesabı açtım. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şeytan kartı. Şeytan kartı negatif bir karttır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve yasak aşkı temsil eder. Eğer partnerinizi aldatıyorsanız bunu yapmayın lütfen, çok dikkat edin derim. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Eğer böyle bir durum yoksa bile özellikle sevgili çiftler için söylüyorum bunu. İlişkiniz kısır döngüye girmiş durumda. Bu yüzden ya ilişkinizi daha sağlam temeller üzerine e, oturtturun ya da bitirin arkadaşlar. Çünkü şeytan kartı bize bu zincirlerden kurtulmamızı söylüyor. Her ne kadar negatif kart olsa da bizim iyiliğimizi isteyen bir kart. Yani şöyle düşünün, kendinizi okyanusun ortasında ayağınızda zincirlenmiş bir şekilde düşünün. Ee, bu zincirler sizi aşağıya çekiyor, siz de çırpınıyorsunuz. Şeytan kartı da diyor ki size, ya tamam ben güzelim, ben hoşum, yap, eğlenceli, E, heyecan verici ama eninde sonunda zarar göreceksin. Kurtul bu zincirlerden diyor. Bu zincirlerden nasıl mı kurtulacaksınız? Kendi içinizde yapacağınız bir muhabbet, bir sohbet, ayna karşısında yapacağınız daha doğrusu kendi vicdanınızı dinlediğinizde doğru sorularla doğru cevapları bulabilirsiniz. Yeter ki kendinize dürüst olun. Ama şeytan kartı ki gördüğünüz gibi buradaki zincirler böyle körü körüne bağlanmış, sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. Siz biraz bağlanmayı tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkat edin derim, bu zincirlerden kurtulmanız lazım. Özellikle iş hayatınızda yeni bir teklif geldiyse, ben şu anki işimi sevmiyorum, ayaklarım geri geri gidiyor ama yeni işe başlayacağım, aynı şeyleri orada da yaşayacağım, buraya alıştım e, olayını kafanızdan silip atıyorsunuz. Yeni işinize balıklama atlıyorsunuz. Parayla ilgili yasa dışı işleriniz varsa lütfen e, bırakın, cezasını kısa dönemde görürsünüz çünkü. Ama aşk hayatınızda çok dikkat etmeli, dikkatli olmanız gerektiğini de söylüyor. Bizim için önemli olan zincirlerinizi kırmanız arkadaşlar. Zincirlerinizi kırarsanız her şey sizin için çok daha iyi olacak. Ah şeytan kartı, ah. İyiliğimizi mi istiyorsun, kötülüğümüzü mü istiyorsun anlamadım. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ee, <laughs> yorum kısmına gerçekten bunu yaparsanız çok sevinirim. Partnerinizi aldattınız mı, aldatmadınız mı, aldatır mıyım, aldatmaz mıyım gibi e, soruların cevabını yazarsanız çok sevinirim. Yorum kısmına yazın arkadaşlar, bakalım neler olacak. Güneş kartı, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şeytan kartını ters olarak düşünebilirsiniz. Çünkü hanemize güneş çıktı. Güneş kartı gördüğünüz kartların en ama en enerjisi yüksek ve pozitif kartıdır. Olumsuz kartların etkisini de azaltır. Şöyle söyleyeyim, partnerinize birileri göz koymuşsa partneriniz evet ilk etapta ona karşı adımlar atsa da sonra vazgeçip size geri dönecektir. Ya da gözü biraz dışarıda olsa da bu zincirlerinin hani e, kırılacak ve size geri dönecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hatta şöyle diyeyim ben size, iyi ki aşk hayatınızda birkaç sorun yaşamışsınız ki daha birbirimize e, güvenimiz, sadakatimiz, sevgimiz artmış diyeceğiniz bir durumda olacak arkadaşlar. Güneş kartı ile beraber şeytan kartı bir araya gelince bu sonuç doğuyor. Hiç merak etmeyin, tünelin sonundaki ışık görünüyor sizin için. Özellikle şanssız döneminiz bitip şanslı döneminiz başlayacak ki yeni yılda size iyi geldi diyebilirim. Ee, Balık burcu gibi, Koç burcu gibi arkadaşlar. Ee, bebek haberi bekliyorsanız yakın zamanda alabilirsiniz ki burada bir nar var. Burada da ayçiçeklerimiz var. Gerçekten bereketinizin bereketleneceği bir dönem olacak. Şanssız döneminiz bitecek, şanslı döneminiz başlayacak. Tekrar o mutlu güzel günlerinize geri döneceksiniz. Özellikle savaşınızdan, mücadelenizden vazgeçmeyin. Karşılığını fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Ee, Partnerler arasında soğukluk varsa bitecek, buzlar eriyecek, eşler arasında tekrar mutlu mesut günlere geri dönülecek. Yani e, aranızdaki soğukluklar her konuda bitecek arkadaşlar. Hatta kesin ve net ayrılık kararı alan arkadaşlarımız varsa da hiç merak etmesinler, çok çabuk iyileşecekler. İş hayatınızda çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifi, çalışıyorsanız da eğer yükselmeyi, e, kıdem almayı söylüyor bize güneş kartı ve maddi sorunlarınız varsa çözülecek, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz, beklediğiniz para varsa gelecektir. Maddi konuda da pozitif olarak artıya çıkacağınız bir dönem olacak. Üzerine kat ve kat koyarak hem de arkadaşlar hiç merak etmeyin. Mücadelelerinizin karşılığını fazlasıyla, fazlasıyla, fazlasıyla alacaksınız. Hayatınıza güneş doğuyor. Ee, karanlıkta, aklınızda, düşüncelerinizde, gönlünüzde hiçbir siyah nokta kalmayacak. Her şey tek tek yerine oturacak. Özellikle şeytan kartından sonra çıkmasına gerçekten çok sevindim. Ama şöyle söyleyeyim, güneş kartı çıkmadan öncekileri lütfen göz ardı etmeyin. Bunlar sizin için çok önemli. Çünkü belli bir şeyler yaşandıktan sonra hayatımıza güneş kartı doğacak. Yani bir şeyleri yaşadıktan sonra her şey tekrar dönecek. Bu olaylar da lütfen kulak ardı edilmesin. Çok önemli. Hani ilk kartımız güneş kartı olsaydı hiç düşünmeyin derdim. Hatta fala bile bakmaya gerek yok derdim ama bundan sonra sizin için çok önemli. Ermiş kartı, burada gördüğünüz gibi bir ermişimiz var. Elleri ve yüzü görünüyor. Dışarıdan göründüğü gibi değilsiniz arkadaşlar. İçinizde fırtınalar kopuyor. Siz önünüzü bulmaya çalışıyorsunuz. Burada ki fener, fenerin içindeki yıldız bilgeliğini işaret edir ki siz güneşe doğru gidiyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Her şey istediğiniz gibi gidecek. Yeter ki kendi girdiğiniz kabuğunuzdan çıkın. Dış dünyaya tekrar geri dönün. Çünkü kendinizi kapatmış durumdasınız. E, manevi boşluk içindesiniz. Manevi gücünüzü tamamen kaybetmiş durumdasınız. Ermiş kartı özellikle duygularınızı artık dışa vurma zamanının geldiğini söylüyor ki özellikle aklınızdaki kişiyle, partnerle, e, partnerinizle ilgili duygularınızı dile getirmek zorundasınız. Bu duygularınızı sadece aşk olarak, aklınızdaki kişi olarak düşünmeyin. Kızgınsanız, öfkeliyseniz, sinirliyseniz, seviyorsanız e, ya da söylemek istediğiniz ne varsa bunu yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde partnerinizle konuştuğunuzda her şey tek tek yerine oturacak ve sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Bu yüzden duygularınızı saklamayın, gizlemeyin, kendinize zarar vermeyin. Özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili daha fazla vakit kaybetmek, kaybetmeyin arkadaşlar. Yoksa aranızı bozmak isteyenlerin e, nasıl desem bozma, aranızı bozmak isteyenlerin e, suyuna değirmen mi dökerler bir şey diyorlar da yani e, ellerine koz vermiş olursunuz daha hızlı bir şekilde. Kuramadığım cümleyi kusura bakmayın. E, aynı zamanda arkadaşlar kendi doktorunuzun kendinizin, kendi doktorunuzun kendiniz olacaksınız. Kendi yolunuzu kendiniz aydınlatacaksanız bu döneminizde kimseyi dinlememeniz gerekiyor. Ne aşk, aşk hayatınızda ne iş hayatınızda. Kimseyi dinlemiyorsunuz. Eşiniz, dostunuz, abiniz, ablanız, kardeşiniz, en yakınınız hiç fark etmez. Hiç kimseyi dinlemiyorsunuz. Buradaki fener bilgeliği, bu bilgelikte tamamen iç sesiniz arkadaşlar. İç sesinizi dinleyerek yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Bunu da sakın unutmayın. Ermiş kartı bize bunu söylüyor ama hiç merak etmeyin. Manevi gücünüzü tekrar kazanacaksınız. Tekrar dış dünyayla bağlantınızı kuracaksınız ve her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Bakalım son kartımız bize neler söyleyecek. Var olan problemlerimiz var. Bu problemler hala çözülmedi. Bunları çözmek için de biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Şöyle ruhen ve fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Aksi takdirde sorunlarını çözmenize, sorunlarınızı çözmeye bu şekilde devam ederseniz daha psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz ve daha kötüsü problemlerinizi çözemeyeceksiniz. Bu yüzden duracaksınız, düşüneceksiniz, değişik farklı bakış açılarıyla yaklaşacaksınız. Her şeyden önemlisi tek bir engeliniz kaldı. Bu engelinizi aşmak için de aklınızı kullanacaksınız arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli ve kimseye de güvenmemeniz gerekiyor. Aksi takdirde gerileme ve e, boşlama dönemine gireriz ki bu bizim için hiç de iyi olmaz. Evet, güneş kartımız var. Üzülmüyorum. Normalde düşündüren bir kart olurdu bizi. Özellikle ermiş kartından sonra geldiği için. Ama yapmanız gereken tek şey farklı bakış açılarıyla biraz kendinizi dinleyerek, toparlayarak, doğru adımlarla böyle sıraya tek tek koyarak önemli olay daha az önemli, daha az önemli tek tek sıraya koyup çözerseniz her şey sizin için daha kolay ve basit olacaktır arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen ki bu benim için çok önemli. Aklınızda ve yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.